Skolyoz, omurganın doğal eğrisindeki sapmalar nedeniyle ortaya çıkan sinsi bir hastalık olarak tanımlanır. Peki skolyoz belirtileri nelerdir? Nasıl tedavi edilir?
Skolyoz 3 boyutlu bir deformitedir. S ve C diye ikiye ayrılıyor. S skolyozda belde mi yoksa göğüste mi daha fazla ona bakılıyor. Burada önce danışan bir fizik tedavi doktoruna ya da ortopedi doktoruna gitmesi gerekiyor. Burada fiziki muayenede hastayı karşıya aldığınızda omuzlara bakılıyor, kalçalara bakılıyor, ayaklara bakılıyor, düz taban var mı yok mu, içe basma var mı yok mu ona bakılıyor. Çünkü bu da skolyozu tetikleyebiliyor. Bundan sonra öne adım testi var. Bu da test ediliyor. Burada skolyometrik ölçümler yapılıyor. Çünkü siz de biliyorsunuz ki skolyoz sadece sağa sola değil, aynı zamanda bir rotasyon dediğimiz dönme açısı da var. Bu da hesaplanıyor. Sonra röntgene yollanıyor. Röntgende de Cobb açısı dediğimiz derece ortaya çıkıyor.
Genel kas ağrıları ve vücuttaki belirli noktalarda kronik ağrıyla karakterize olan fibromiyaljinin teşhisini koymak genellikle zor olabiliyor.
O vücutta 18 belli noktalar var. Nedir? İşte ense bölgesinde, boyun bölgesinde, omuz bölgesinde ve kalçalarda 18 noktaya ayırıyoruz. Bu 18 noktanın 11'inde ağrı, hassasiyet varsa burada fibromiyalji teşhisi koyabiliyoruz. Siz de biliyorsunuz ki fibromiyalji kas romatizmasıdır. Kaslarda belli bir güçsüzlük, esneklikte kayıp birçok problemi getirebiliyor. Fizyoterapist eşliğinde klinik pilatesle beraber fibromiyaljiyi önleyebiliyoruz, ilerlemesini engelleyebiliyoruz, hatta geriye çekebiliyoruz.
Kürek kemiğine vuran ağrının sebebi boyun fıtığı olabilir.
Sinir sıkışması dediğimiz bir şey var. C5, C6 vertebralarda bir sinir var. Bu sinir sıkıştığı zaman kürek kemiğine vuruyor. Hasta da hocam kürek kemiğim ağrıyor diye geliyor. Burada şu yapılması gerekiyor. Hasta fizyoterapiste gittiği zaman önce fizyoterapist bir değerlendiriyor. Problemin ana kaynağına iniyor. Ana kaynağı genelde boyundaki sinir sıkışması. Boyundaki sinir sıkışmasının mobilizasyonla ya da manipülasyon dediğimiz, halk arasında kütletme dediğimiz yöntemlerle, fakat kütletme her zaman tercih ettiğimiz bir yöntem değil. Daha yumuşak yöntemlerle mobilizasyon dediğimiz bu yöntemlerle sinir gevşetiliyor, rahatlıyor, sinir besleniyor. Dolayısıyla hiç kürek kemiğine bakmadan bile sadece boyunla bu ağrı şikayetleri önleyebiliyoruz. Eğer diyelim ki o bölgede bir kas spazmı varsa bunun yanında kas spazmını da önlemeye çalışıyoruz. Bu da genelde dediğim gibi manuel terapi, citos terapi yöntemlerle halloluyor.